Merhaba arkadaşlar, bugün size Google uzantısı nedir, nasıl eklenir onu göstereceğim. İlk olarak Google uzantısı nedir onu söyleyeyim. Google uzantısı Google değiştirmeye yarayan kısa yollara denir. Yani mesela bu ekranı veya uygulama olarak kullanabileceğiniz şurada uzantılar var. Bunlardır. Nasıl yapılır? İlk olarak Chrome mağazasına giriyoruz. Sonra burada istediğiniz uzantıyı ekleyebilirsiniz. Mesela Zoom. Uzantıyı ekle diyoruz. Ekledi şu anda. Ben senkronizasyonu açmayacağım. Hesabıma bağlamak istemediğim için. Buradan hesap bilgilerinizi girip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz Zoom'u. Veya buradan karanlık modu alabiliriz. Dark mode. Chrome ekle diyoruz, yine uzantı ekle. Aynı şekilde basit bir şey. Evet, eklendi. Bakalım. Mesela şurada bir arama yapalım. Gördüğünüz gibi karanlık moda geçiş yaptı hemen. Veya burada en çok işinize yarayacak olan diğer uzantıyı göstereyim. Adblock. Adblock reklamları kapatmanıza yarıyor. Hemen aynı şekilde buradan ekleyebilirsiniz. Ben zaten ekli olduğu için eklemeyeceğim. Burada engellenmiş reklamları gösteriyor. Bu sayfada 4 tanesini engellemiş. Toplamda 1191 tane. İsterseniz burada duraklatabilirsiniz bir kez veya her zaman. Onun dışında Google Chrome mağazasından tema da indirebilirsiniz. Uzantı ekleyebilirsiniz. Burada bir sürü tema var. Renk olarak veyahut şöyle olarak. Şu an ekleyelim. Evet, şu an eklendi. Yeni bir sekmede göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit bir şekilde güzel temalar ekleyebilirsiniz. Kısacası böyle basit ama güzel bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.